Mucizevi canlar, hepiniz hoş geldiniz. Çok sevdiğim Ünal Hocam, Can Hocam burada Eskişehir'de Yolcu kitabının hem tanıtım imza günleri için burada. Çok güzel bir gezi de düzenlemiş. Çok şükür Eskişehir'de ben de hemen yakaladım kendisini. Güzel bir kahvaltı yaptık. Dün de çok güzel bir söyleşisi vardı. Dedik ki beraber enerjimiz çok güzel. Ben Ünal Hocam'ı çok seviyorum. Yıllardır takip ediyorum. Bize çok katkı. Allah razı olsun kitaplarıyla, videolarıyla, paylaşımlarıyla biz de ondan feyiz alıyoruz, ilham alıyoruz. Dedik ki hocam bu beraber güzel enerjimiz, daha önce videolarımız var, çok sevdiler. Gelin kaynana girdiydik orada <laughs> İzmir'de Dikili'de.
Evet, evet.
Şöyle bir aksın. Yolcu kitabı çıktı. Önce ondan bir bahsedelim. Ee, onun tanıtımlarındasın, şey imza günlerinde.
Evet. Şimdi Yolcu kitabını aslında e, hepimiz çağırdık. Çünkü bir taraftan bakıyoruz, her birimiz hayat içinde yolcuyuz. Yani anne rahminden bir kapıdan bu dünyaya, bu hayata doğuyoruz. Bir yolculuğa geliyoruz. Fakat yolculuğa geldik, şimdi nereye geldiğimizi bilmiyoruz. Bakıyoruz sağa sola, hadi çocukluk bilmem nelik. Yani bir insanın ne olduğunu anlayana kadar bir bakıyorsun ki otuz kırk yıl geçmiş. Daha yani ölene kadar anlayamayanları da hani saymıyorum. Yani hayat diyorsun nedir? Niye buradasın? Ne yaparsın? Ne işe yararsın? Bedenin nedir? Fonksiyonu nedir? Akıl nedir? Geçen gün enteresan şekilde akıl diye, akıl nedir diye bir soru sorduk. Bilen yok. Herhangi bir yerde tam karşılığı yok. Akıl ne? Zeka ne? Yani kendimize bir sürü enstrümanlar var ve bu enstrümanları kullanmayı bilmiyoruz. Ama böyle müthiş bir müzemiz var içeride. Teknoloji müzemiz var, tarihsel müzemiz var ve içeride neler olduğunu bilmiyoruz. O zaman dedik yolcu ve hayat. Hayatın içinde yolculuk ederken bize ne lazım? Acaba dışarıda var mı? İçeride var mı? İçeride olanla dışarıda olanları birleştirdiğimizde şimdi nereye gidiyoruz? Nereye giderken, hangi yola giderken yanımıza ne alacağız? Diyelim ki dağa çıkacağız, Everest'e çıkacağız. Yani yazlık kıyafette oraya gidilmiyor. Ama yaz kampına gideceğiz. E oraya da hani kışlık kıyafetle gidilmiyor. Hangi alanda hedefimiz ne ve nereye giderken şimdi yanımıza hangi bilgiyi, hangi frekansı, hangi şifaları alalım, nelerle kendimizi geliştirelim? Ve bir bakıyoruz ki şimdi içeride kendimizden kendimize giden yol, yolda bir sürü kapılar var. Ve bakıyoruz bu kapıları bilgi açıyor, şifalar açıyor. Recep'in şifaları açıyor, Ünal'ın şifaları açıyor, işte bir sürü yollar, sistemler. Bakıyorsun ki bunlara bir anahtar lazım. E tamam, anahtarı aldık, o zaman her kapıyı açarız. Olmuyor. Bir bakıyorsun ki bir kapıyı açan anahtar başka bir kapıyı açamıyor. Öyleyse bu dünyada bilgi çok önemli. Bilebilmek, öğrenebilmek. E tabi bilmenin de bir sorumluluğu var. Bilenle bilmeyen bir değil ama bir taraftan da bildiğini öğretmek, aktarmak Ya da boşaltıp bırakmak durumundasın ki ilerleyesin. Ve bir bakıyorsun ki ilk önce bir toprak kapısı geliyor. Toprak kapısında her birimiz kim bilir ne kadar oyalanmışız ve bugün birçok kişi de o kapıdan ötekine geçememiş. Yani topraklanabilmek, bilgiyi topraklamak, yaşadığını topraklamak, anlayabilmek, idrak edebilmek, olayların bilgisini sindirebilmek ve dünyayı, hayatı, kendini sevebilmek. Bunu yapamıyorsa bir kişi bir bakıyorsun ki nereye kadar giderse gitsin, isterse en ünlü siyasetçi olsun, akademisyen olsun, ister şifacı olsun, ister hani şunu şunu biliyorum olsun, doktor olsun, mühendis olsun, tekrardan en başa geliyor. Tekrar döngünün içinden kurtulamıyor. Ya diyor ben bu kadar tepelere geldim, bu kadar zirvelere geldim, bunları yaptım, haydi bir daha aşağıya. Her olayın içerisinde belki de aynı benzer tesiri, enerji yaşıyor. Peki dedik bunun bir anahtarı var. Ve bu anahtarı gerçekten öğrenebildiğinde, fark edebildiğinde tık diye açacaksın. Ne korku, ne endişe ya da bunlarla doğru şekilde yaşayabilmenin ve bunları yönlendirebilmenin bir gücü var. Ondan sonra adım adım böyle bir sürü kapı gidiyoruz on üçe kadar. on üç kapı. E tamam diyoruz, on üç kapıyla iş bitiyor mu? Ondan sonra bir on dokuz kat ve şunları görüyoruz. Bazılarımız mutlu. Bazılarımız mış gibi yapıyor. Bazılarımız mutsuz, bazılarımız isyankar. Her birimizin hayatı iyileştirmeye ihtiyacı var. İşte şifa bunun için lazım. Bunun için şimdi Recep bir sürü Almanyalara gidiyor, dünyanın dört bir tarafına gidiyor. İnsanlara nasıl mutlu olacağını diyelim ki anlatıyor. Bu çok önemli, çok kıymetli. Eğer mutlu olmayı bilmiyorsak o zaman hayatı tatla, lezzetle yaşayamıyoruz. Peki şimdi bazıları şunu, ya şifaya ne gerek var? Ben niye şifa alayım? Niye işte bilmem neye geleyim, şu eğitime, bu seminere? E mutlu olamayacaksın. Mutlu olamadığında bu hayatın kıymeti ne? Tadı ne? Öyleyse her birimiz için çok kıymetli bir şey var. Tat, lezzet ve bu tadı alabilmek için senin kendine gelme ihtiyacın var. Kendinle buluşma ihtiyacı var. Her birimizin. Hani ben bunu öğrendim, bildim diye bir şey yok. Her an ayağın kayabilir. Her an gidebilirsin.
Yolculuk hep devam. Evet.
Yolculukta ah öğrendik, bittik diyoruz ki o zaman oldu.
Yo oldum dediğin zaman öldüğün zaman artık.
Hayır, hop aşağıya düşüyor. Bir bakıyorsun ki aa bu elma niye aşağı düşmüş?
<laughs> Çürüyorsun.
E oldum dedi.
Oldu. Evet.
Öyleyse bu hayat yolculuğunun içinde birbirimizi severek, destek vererek, birbirimizden faydalanarak
Dün çok özür dilerim, balla kestim canım hocam. O söyleşinde çok güzel kavramların vardı. Ee, paylaşmak.
Evet.
Sorumluluğun var. Hani bilgiyi alıyorsan o sorumluluğun var. Sendeki o bilinçle hep paylaşım, paylaşım. Hani sana dün söylemiştim. Çok söylüyorlar ya hocam her şeyi paylaşıyorsun. İşte nasıl benim de benzer enerjiler. O yüzden bir aradayız.
Evet.
Ortak frekanstayız. Dedin ki işte o sorumluluğumuz var. Paylaşman lazım. Onu sen tuttuğun zaman zaten şu elleri kapattığımda artık buraya bir şey girmez.
Evet.
Açılacak ki senden akacak, boşaltacağın enerjiyi. İşte o anlamda çok katkısın hocam. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bir de dün dedin ki tat için belki bütün organlarınızı verirsiniz dedin.
Evet.
Değil mi?
O kadar kıymetli.
Bedendeki tat için.
Doğru.
E baktığımızda da bunu yaşama biz simüle ettiğimizde hakikaten ne için buradayız? Yaşamın tadını almak için, haz alabilmek için. Bir yemek yiyorken, suyumuzu içiyorken o orgazmik enerjiyle anda olarak var olmak, kendimizi bilmek. Yolculuk bu işte hocam.
Doğru. Çünkü madde, bakın, diyelim ki bir plastik. Plastikten sana bir tane çilek yaptı getirdiler. Al görüntüsü, hatta bütün frekans bilmem nelerini koyduk. Yiyorsun ki şu anda hani e, Çin'e gittim, böyle bir baktım her renk çilek yapmışlar. <laughs> Alıyorum tamam, yani müthiş görüntüler, parlaklık, her şeyi vermişler. Hani neredeyse kokuyu böyle bile hani böyle bir simüle etmişler. Ama tat yok, Allah Allah. Hatta yani kabak mı desem, salatalık mı desem, <laughs> bilmem ne mi desem. Şimdi işte dünya böyle. İnsanlara bakıyorsun, bir kısım insanlar e, fabrikasyon, konfeksiyon ürünü. Aynı şeyleri giymek, aynı şeyleri konuşmak, aynı halde olmak. Hayır, her birimiz özeliz. Ne kadar özgünsek, ne kadar kendimizsek.
Kendin ol, dünyayı değiştir.
Evet.
Ya.
Mesela bizim şimdi Şifacının Yolu iki bin beş yüz kişilik bir grubumuz var. Onlara şimdi şifa ile ilgili bazı bilgiler vesaireler aktarılıyor ve şu söyleniyor. Her biriniz özgün şifa yapacaksınız. O an içerisinde içinden gelen ne? Ya bu böyle yapılır, şöyle yapılır. Tamam böyle ama o anın ihtiyacı ne? Her türlü yol ve sistemi kullanabilirsin. Kalbini dinleyerek, kalbinin pusulasını açarak, kendinden kendine akış halinde bütün teknikleri bir kenara bırakabilirsin. Ama tabii ki kural önemli, teknik önemli. Bir taraftan bakıyoruz bunların her bir tanesi var. Ama bir taraftan da sadece bir püf diyerek belki bir camı sağlamlaştırıp sertleştirebilir, ona şekil verebilir, neler neler yapabilirsin. Onun için şunu görüyoruz. Birçok kişi kendini yeteri kadar değerli hissetmiyor. Ben yapamam, ben edemem, ben bilemem, biz neyiz ki, ülkemiz ne, dünyamız ne? Ve ne zaman ki Gerçekten biz kendi gücümüzü, kendi yeteneğimizi fark ederek ne kadar kıymetli ve büyük bize değerler verildiğini, hediyeler verildiğini, yetenekler verildiğini ve biz bunları işleyerek, çalışarak o ham madenleri ne kadar mücevherlere, güzelliklere dönüştürebileceğimizi fark ettiğimizde her birimiz eşsiz bir mücevheriz. Her birimiz böyle gerçekten insan olarak, varlık olarak müthiş değerlere sahibiz.
Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.
Sadece bu göründüğümüz değil, göründüğümüzün içi var. İçinin içi, derini var. Buluşmak isteyen, onun için diyoruz ki gel daha yakına, kalbe, kalpten içeriye. Tabii yani bu, bunda şöyle, ama madem ki her şey içimizdeymiş, oh ne güzel, dışarıda bir şey yok. Tamam da içinde yansıması dışarıda.
Heh, aynen.
Heh, dışarıda bakıyorsun, hayatın nasıl?
Heh, işte
Orada okuyorsun, aa her şey dışarıda çok kötü ama ben içeride bilmem ne. Hayır öyle değil.
öyle olmaz. İçeride ne varsa dışarıda o vardır.
Evet, bakalım ifadelerin nasıl? Nasıl dillendiriyorsun?
Evet.
Sevgini nasıl dillendiriyorsun? Ya da yaratımlarında seyrettiğinden memnun musun? Şikayetçi misin? Yaratımların sana döndüğünde şükür mü ediyorsun, isyan mı ediyorsun?
Evet.
Herhangi bir olayı, olanı değerlendirirken ah bunlar ne kadar kötü, ne kadar bilmem ne, böyle mi diyorsun? Ya ne kadar güzel, her şeyin sanat eseri gibi yapıldığı, Yaradan'ın ne kadar muhteşem bir böyle sanat sistemiyle yaptığını, o senin de hani böyle sık kullandığın ne kadar mucize yaşanıyor.
Mucizevi sistemi. Evet.
Bir mucizevi sistemin içerisinde ne kadar güzel bir şahitliğe geçebiliyorsan, bir bakıyorsun ki hayat ne kadar güzel.
Çok şükür.
E bu mucizeyi de sen anlat. Nasıl mucizelerle taçlandırılıyor insan?
Hocam Yaradan'ın mucizesiyiz. O sonsuz kaynak potansiyel içimizde zaten senin de hep anlattığın. Ama ne oldu? Çocukluktan beri, hatta daha öncesinden atasal aktarımlarla hep bunlar bizde kapatıldı. Değersizlik, yetersizlik, sevilmemek, istenmemek, sen küçüksün, sıradansın, vasatsın, ne mucizesi, ne alakası var? Ben dört sene önce öğretmenler odasına girdim, mucizeyim dedim. Kafayı yedi şimdi mucizeyi çıkardı başımıza dediler. Ama ondan sonra birkaç gün sonra herkes etrafımdaki ya mucize izlemeye başladı. Çünkü hakikaten öyleyiz ve şimdi bir uyanış yolculuğundayız. Sizin gibi üstadlarımız da bize ışık yaktınız. Ben yıllardır takip ediyorum sizi, ee, ve o enerjimizden de birbirimize katkıyla bak ne oldu? Siz şimdi burada bir grupla geldiniz. Arkada bekleyen binlerce kişi var. YouTube kanalınız yüz binler oldu. Bizimkinde öyle oldu. Hop! Bir enerji açığa çıktı. Şimdi vakıf kurdunuz, o vakıf üzerinden farklı farklı çalışmalar yapıyorsunuz, katkılar böyle böyle. Üçüncü boyut realiteyi, illüzyonu aşıyoruz. Aslında İçeride ne varsa dışarıda o, o var ve yaşamın tadı, yediğin yemeğin tadı, ne dediniz? Bütün organları veririm o tadı almak için. E bir de yaşamın tadı. Aslında bütün anlattıklarımızı damıtalım, ne var? Ağzımızın tadı. Keyifle şu anda var olabilmek. Senin o dingin halin, insanlara katkı halin, sevdiğin şeyleri yapmak, hem sevdiğin şeyleri yapıyorken hem de insanlara aynı zamanda katkı olmak. İşte bu üçüncü boyut realiteyi aşmak. Hani diyoruz ya kendin ol, hepimiz Yaradan'ın mucizeleriyiz, biricikleriyiz, o sonsuz potansiyel içimizde. Ama benim fıtratım ayrı, senin fıtratın ayrı.
Yaratılışlarımız ayrı. Ben senin gibi olamam. Sen benim gibi. O, onu yapmayacağız. Yani artık o kalıplardan çıkacağız. Çünkü kendimizi yargılıyoruz o zaman. Evlilik şöyle olmalı, ilişki böyle olmalı. Ya hayat böyle yaşanmalı, iş hayatı böyle olmalı. Bak yıllarca sen de onları yaşadın, aştın. Çok eski dönemlerde. Ben de on altı yıl matematik öğretmeni çılgınca yaptım. Zannediyordum ki başka türlü bir dünya mümkün değil. Sadece bunu yapmam lazım çünkü hayata böyle bakıyordum. Ama sonra bir uyanış başladığında aa dedim her şey mümkün. Ondan sonra ne oldu? Sen kendini açtığında e, sonsuz potansiyel kaynak senden aktı.
Evet.
Her şey mümkün evrenine açıldık. Daha da öte hep beraber neler mümkün. O yüzden canlar hepimiz birer mucizeyiz. Ünal Hocama çok teşekkür ederim. Bize o mucizeyi hatırlattığı için sonsuz gücü potansiyeli. Ve bir başka videomuzda da inşallah yaşamı okumayı onunla konuşalım. Varlığına sonsuz şükran hocam.
Çok teşekkür ederiz.
Canım hocam iyi ki geldin, iyi ki varsın.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Bu kitabın da herkese katkı olsun.
Sağ olun.
Bütün kitapların, Instagram'ımız, YouTube'umuz hepsini, hepsini aldık, kabul ettik.
Şifa olsun. Her birimize şifa olsun.
Allah razı olsun hocam.
Amin. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız canlar.
Sağ ol.
Katkı olsun, mucizeler aksın.